Selam millet, ben Ahmet. Bugün İbrahim ile birlikte Bedwars oynuyoruz. Egg Wars videosu çektik, ardından Bedwars'a başladık. Değil mi İbrahim?
Evet Ahmet.
Yeni başladık bu arada. Değil mi İbrahim?
Evet. Evet Ahmet. Tuttum mikrofonu, konuş Ahmet.
Ben sarıya gidiyorum.
Millet yine rushlıyor, biz de millete rushlayalım. Kırmızıya mı? Diğer takıma mı?
Sarı.
Diğer takım.
Arkadaşlar texture pack'imi çok sormuşsunuz. Aşağı link bırakayım.
<laughs>
Allah!
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum.
Bak, kırmızı ortaya gidiyor bu arada.
Abi.
Gondorlu. Has Gondorlu.
Hızlı yol yapıyor mu?
Ay, evet. Çapraz shift.
Kral ya.
Elmasına gitmiş. Gelişiyor. Kral gönderiyor.
Kral ya. Armut yolu yapmış mı peki?
Ne? Armut kanka çapraz dümdüz işte.
Armut yolu yapmış mı?
Tamam yükselme aga, adamlar da senin haberi bile yok. Allah. Ben kırayım da ben puan kasıyorum ya kanka. Lan!
Ne oluyor lan?
Aa çi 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 çi.
Adam geri geri giderek makro basıyor. Boğa piçe bak. Ananı turuncu gelmiş. Ananı sikeyim. Sarıyla turuncu bir oldu, beni dövüyor. Sen döv onu Ahmet.
Alibo 9 saniye. Oha oha, bok atarım sana, <laughs> alma.
3 tane altın var, al. Set olacaksan ol.
Aha. O adam ya. YouTuber'ını düşünüyor. İbrahim paranı çıkışta veriyorum.
Abi.
<laughs>
<laughs> Bruh.
X D.
İkisini tek. Yo, tekini atmam yeterli. Siktir git aşağı. Hop arkana bak enayi.
Sağ sol falan yapıyor. Kral ya.
Erkek ya. 9 tane altınım var ama bir boka yaramaz şu an. Beklesin.
Bunların bedi açık. He.
Oo, tek at o zaman. Ama ölme. Kral ya. Lan adam senin patlamandan etkilenip yola geçti.
Yola geldi.
Ölürsem anana söverim seni. <laughs> Adam aşağı atladı beni öldürmek için enayi. Of, 8 tane altını varmış. Eyvallah kral.
Burada base kalmadı. Büyük ihtimalle şu an kırmızı bize gidiyor.
Nick it.
You bed has been broken.
Nasıl base kalmadı lan? Hiç mi kalmadı?
Hı?
Hiç mi kalmadı base? Şurada yanımız kim?
O kırmızı eledi mavi.
Oo, oo. Şurayı var. Şurası var. Yanı, buranın yanının yanı.
Ben ortaya giden biri varsa onun base'ine gidip güçlendirme yapacağım.
Evet.
Demiştim gel gel yanıma gel.
Beklenen gerçekleşti.
Ortada ortadayım, ortadayım aga gel.
Ben de kırmızıya gideceğim. Sen gel.
Oy 16 tane İbrahim. Gel ikimizi set yapak.
Oy.
Deminki base'e gel.
O base'in yan base'indeyim. Oradan yol yaptım, şimdi Turkuaz'a gidiyorum. Gel sen. Ben bir
İbrahim sana ben set nasıl göndereceğim oradan, yanıma gelsene. Hani.
Ananı oy! Kafama bomba attı.
Kanka dur da bir set çekek ikimize. Ender gel.
Gelsene oğlum, o base'teyim şu an. Gel.
Al şunu 8.
Gel.
Lan kes. Al ne yapıyorsan yap.
Ender Pearl alacağım. Ne set amına.
Enayi. Ben de kazma almam lan.
Şunu bir de görünmezlik alırım. Tamam. Ender Pearl'ın al.
Ben de aynısını yaptım da. Bana demir atabilecek misin? Ha tamam yaptım. Aa geldi bak.
Evet, bloklarını gördüm.
Bak tam bir ADŞ.
Bir tık aldım.
Godbridger'mış lan, Gondorlu değil.
Bomba attı. Nereye gidiyorsun amına?
Puan kasıyor.
Elleme elleme. Gitsin onlara gitsin. Elleme elleme.
Bak bak yan yan falan gidiyor, vur.
Beyinsiz orospu. Abi bayağı nooblar lan bunlar. Bekle, görünmezlik içeyim ben. Öldürek bunları, görünmezlik.
Hayır dur, hayır.
Var ya, ikisi de buradayken bir tık.
Dikkat et oğlum.
Şöyle.
Lan atladı.
Öldürürsün birader.
İn aşağı.
Kırdım.
Harbi mi? Helal.
Evet.
Diğeri doğacak beyze, dikkat et.
Oh, Fitat. Fitat hoç. Yiyecekler bir tık. Kırmızıların ikisi birden bana geliyor şu an.
Tamam geliyorum.
Ahmet bırak bunu, gel gel.
Görünmezliğim hala var benim.
Benim de var da.
Yol mu yok?
Şunu ağzına vur. Şunu da al ağzına. Ha tamam, geldim. Bekle. Düştü mü o? Bana koyduğum beyinsizi. Yan base'lerine gidelim, direkt görünmezlik.
Hadi bakalım. Daha yol yok.
Bayağı action bu arada.
Yol yok, bekle. Benim 1000 pingim var bu arada.
Buradalar. Kaçıyorlar bir tık. Yani sanırım.
Ben diğerlerine gidiyorum. Ben adamı takip etme bilir azıcık.
Şurada bir tanesi. Cinavar kabilesinden bir abiciğimiz. Görünmezliğim bitmezse ben bunu alırım bu arada.
5 6 5.
Oy, makroya bak. Orospu çocuğu. Oy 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 oy. Kökle kökle.
Öldün mü lan?
Yo, hiç ölür müyüm ben bu mala? Beyinsiz orospu çocuğu.
Öldüm.
Ölmem ki. Siksen ölmem. Abi aşağı attım, bir makroyla tuşlu var. 9 tane blok koydu arda arda. Sen adamsın sen var ya. Senin ben böyle sol taşlarını böyle çapur çupur siktir git aşağı. Amına koydumun evladı.
Diğeri önümde.
Nerede?
Ortada.
Geleyim bekle de. Bombayla ortaya gelmeyi denesem ne olur? Çıkmam değil mi? Ama oyun.
Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.